Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam intro yaparken önümüze on beş flash çıktı, neden bilmiyorum, sonuncu oldum, kesinlikle noob değilim. Yanımızda kimler var?
Ay.
Sıra sıra herkes ismini söylesin.
Berk.
Ha.
Kiraz mevsimi.
<laughs>
<laughs>
DarkMoon.
Sen söyle.
Neyi?
İsmini söyle. <laughs>
Ya.
Ben pro ben Pro King değilim.
Aha.
Normalde bipolarım artık. İsmimi değiştirdim.
Ben de normalde Reaper'ım ama.
Ama bipolar da değilim. Nickname'im öyle beyler. Aynı adaya gelin.
Benim normaldeki ismim Reaper.
Oğlum neredesiniz?
Biz aa bakın burada kasırga var mesela.
Ha.
Ha ad, ne oynuyorduk lan Kiraz?
Ha, e, Kursedisler.
Kurset İslam.
Furta Distant oynuyoruz.
Anam, anam adam U F O'ya bindi.
Oo oğlum ben de bindim lan.
U F O!
Durun. Oha ben bindim.
Hayır! Adam bana headshot attı.
Ben bindim. Oha ben bindim. Ben şu an
Hey, what the hell?
Beyler ben geri döndüm. Öldüm ama geri döndüm.
Oha ben öldüm lan.
Beyler ben U F O, U F O'nun olduğu yerdeyim ama.
Kiraz lan bu ne?
Belanı yanımda bir şey çıktı.
Hayır bıçak!
Ana adam
<laughs>
Ege, Ege gel buraya.
oha adam götürdü.
Bizim bıçak geldi benim adı.
Ege kaç kaç kaç. Kaç Ege kaç.
Ulan ben aldı, ben aldı, ben aldı. Ah bıraktı beni.
Tamam gel gel.
Ege! Allah belanı vermesin.
Ege kanka.
DarkMoon kanal ismimizi çaldı beyler.
Evet ben hırsızım.
Şerefsiz.
Ya yine U F O evinde bu ya.
Ya bu ne oğlum ya, haksızlık o.
Aa şey çıktı.
Aha.
O da gitti.
Oğlum son anda kurtuldu lan.
Aa Kiraz öldü.
Kiraz.
Hayır Kiraz.
Şerif.
Aa adam yere düştü.
Şerif.
Onu ben alacağım.
Aa koş koş.
Sakin olun, sakin olun.
Ben
Ben
Okay, let's go.
alacağım.
geri geldim.
Gelin gelin.
Aa ben aldım.
Geri geldim ben.
Hayır darin nadin. Al beni.
Gelin gelin.
Gel beni al.
Gel.
Gel beni al.
Aa bir dakika kaç. Oğlum bitti süresi ya.
Allah. Ya ben hızlı koşmayı niye harcadım?
Sağ İlker.
Mehmet ne yapıyorsun?
Uy.
Or
İyiyim valla.
Neredesin be?
ortada.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Aynen ittirme.
<laughs>
İttirme.
İttire ittire. Şarkı çı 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 çı.
Gelin burada duralım. Burada burada.
Sen nasıl doğdun lan bir daha?
Burada kadar.
Ben de doğdum yeniden. Beni uzay gemisi.
Ben de doğdum.
Ben de.
Hadi düşsene.
Nasıl doğdun ama?
Düşsenize solungaçlar bu odayı çekiyormuş.
Aa dördümüz birden.
Evet.
Aa o ne lan? O ne lan?
Ben gideceğim. Çekil.
Ben de gideceğim, ben de gideceğim.
Videoyu ben çekiyorum. Gider misiniz?
Hayır bana ne?
Aaaa!
Aa.
Gidin gidin.
Hayır hayır hayır. Ne oluyor lan?
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Öldürürüz beyler.
Uy, ben buraya geldim.
Aa kaç.
Ben de buraya geldim.
Geri gelin buraya.
Ne yapıyorsunuz ışın?
Bakın. <laughs>
O, o.
Ben bu adada kaldım.
Acil durumda, acil durumda buradan kaçacağız.
Ben bu adada aşağıda da kaldım. Ne ne ne.
<gasps> Adamı
Aa yanımıza kasırga çıktı lan.
Beyler.
çekti lan. Adamı kasırga attı.
Ben köşede kaldım ya. Bir yardım etseniz.
Oğlum ben de bu köşede kaldım.
<laughs>
Bana bak Ege.
Oğlum ortaya gelin veya bir aa şu buza girin lan. Şu
Hayır hayır. O cam
Yok
cama girin.
cam o kırılır.
yok yok buz buz.
Kırılır.
Aa kaçın. Aa dördümüz aynı adadayız.
Ortaya gir. Aynen yine.
Direkt gelirsek portala atlarız ha.
Aynen. Portala. <laughs>
Aa ben yanlış atladım.
Oraya gitmiş. Sen.
Geliyorum, geliyorum. Aa yok oldu.
Gelme git.
Hayır.
No, kaçamayacağız artık.
Artık.
Aynen kaçamayacağız.
Hayır.
Beyler burada kalın. Buraya, buraya.
Beyler şuraya şuraya şuraya.
Herkes geldi abi buraya. Herkes geldi.
Şuraya şuraya şuraya. Şuraya. Ben buraya gittim.
Ben gitmiyorum.
Lan oğlum ben
Hayır hayır.
İyi ya bak.
ölecektim lan son anda.
Bak şimdi izle, onlar ölecek.
Ölmeyeceğiz.
Oh fuck.
Oğlum kasırgaya bak ya. Kasırga bayağı iyi olmuş.
Aynen ya. Bıçak var ha. Bıçakları biliyor musun? Ben bir saat böyle kaldım zıplaya zıplaya. Ona ben gideceğim kardeş.
Aa ben gidiyorum kardeşim.
Hayır. Hayır. Aa ben de içeride kaldım. Hadi götür beni. <laughs> Ne oluyor?
Aya aya aya.
Ne oluyor?
Aa, lan, lan bug'a girdik.
Hayır. Bug'a girdik.
Hayır.
Ben, ben ateş etme, ateş etme.
İlker, oğlum İlker sal, İlker sal bir kanka. Sal da bir çıkayım.
Bana ne?
Beyler kaldınız burada.
Sal da ya sal da çıkayım ya.
Kolay kolay.
Bak söveceğim şimdi.
Hayır.
Aa ne oldu lan? Oğlum bozdun lan uçağımı.
<laughs> Lan bana, bana ateş edeceksin, yapma.
Oh yeah. Oh.
Gelsene kanka portalı bir. Ya al işte bozuldu ya.
<laughs> Bu, bu ne?
Hepsi yüzünden.
Bu ne? Ben burada kalacağım.
İlker. İlker inşallah düşersin
Hayır. Ben orada kaldım.
Bozuldu ya.
suya lan.
Orada kaldım.
Kiraz orada kaldı. Aa üç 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 kişi gitti beyler.
Aynen kiraz.
Aa ışınlandılar.
Oha.
<coughs>
Ah.
Allah.
Ha.
Ne?
Şu şeye gidelim. Gelin gelin.
Ya yok ulan.
Beni takip et.
Hayır hayır.
Hoppa da hoppa da.
Hop bili hop bili hop bili hop bili.
Çipan çipan.
Ben Kiraz'ın yanına geldim.
Kiraz gel kanka.
Hayır biz buradayız.
Bekle oğlum, ben uğurluyum uğurluyum ben.
Tamam tamam.
<laughs>
Geri zekalı.
O Robux ya. Neyse ben sizi izleyeceğim şimdi.
Yanında bizi ada, ada
Aynen ve biz biz professionals.
Hadi bakayım oğlum.
Aynen siz.
Adam olacaksınız.
Bakın şu, şu, şu kiraz.
Geliyorum.
Dur diğer tarafa geçemiyorum ki.
Na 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 na.
Neyse şu.
Kesin biz öleceğiz.
Harbi.
Evet. Çok eminim siz öleceksiniz öyle.
Oğlum adam birinci olur lan ölürsek. Bak ne dedim.
Oh beyler kolay gelsin.
Aa!
Bak ne dedim. Ulan dedim ki bak.
Hep çok şanslısınız ya.
Kolay gelsin.
Üçüncü oldum.
Ya oğlum dedim ki biz öleceğiz ya.
Siz kaçıncı oldunuz?
Kaçıncı oldum?
Al işte üçüncü olmuş ya.
Üçüncü oldum ben. Üçüncü oldum.
Ben yedinci oldum.
Ya bir en, ilk ben ölmüşüm ya.
Dördüncü oldum. Dördüncü oldum. Dördüncü olmuşum.
Neden ilk ben öldüm?
İlk, ilk ben öldüm
Çünkü sen uğursuzsun.
Ya hayır.
beyler.
Bir de ilk, en sonda Kiraz ölmüş ama.
Oha Kiraz ikinci olmuş.
Hayır lan üçüncü oldu.
Üçüncü.
Bana sandık geldi.
Ha.
Sandık açıp ne yapacağım ben?
Bana da geldi.
Aynen ben bana... Aa neredeyiz?
Ah.
Aman aman nereye geldik ya?
Aa
Aa İlker.
Aa Kiraz yanındasın.
neredeyiz ya?
Aa, aa, aa,
Kiraz.
Aa Ege, aa Kiraz.
aa,
İlker öleceksin.
Ölüyorum ölüyorum. İlker öldü.
aa.
<laughs>
Yeniden doğabiliyorsun galiba. Üstte şey var.
Bekleyin lan.
Üstte şey var üstte.
on, on Robux, on Robux.
Oğlum adamda şey var. Top var lan. O ne lan öyle?
Şş,
Top değil oğlum o,
Ya.
bak şu kızların olduğu odaya gel.
bomba bomba.
Şey dark.
Kaçın. Kanka neredesin?
Gel gel buraya gel. Hayır!
Allah
Adam kılıçla dalıyor. Adam kılıçla dalıyor.
avradını kaç. <laughs> O neydi lan?
Oha adamlar ne yapıyor oğlum? Adamlar fantezi.
<laughs>
Ben yumurta topluyorum, anlıyor musun?
Şimdi
Yumurta.
<gasps>
zıplamayın lan, zıplamayın, zıplamayın, zıplamayın.
Zıpla zıpla. <laughs>
Oy.
Ben yumurta toplayacağım.
Öleceğiz şimdi.
Yumurta toplayacağım.
Ah, ah!
Lan kırılıyor.
Hayır!
Kaçın. Hayır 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 görmemiştim.
Hayır!
Hayır.
Hadi kolay gel. Aa, hayır, hayır, hayır.
Aa!
Ne oluyor?
Hayır.
Yine ben bindim hadi.
İnşallah geliyor.
<laughs> Hadi gidiyoruz beyler.
Hadi gidin.
Dırırırı, dırırırırırı, dırırırırırı, dırırı, dırı.
Hayır.
Hadi hapishaneye girelim. <laughs> Lan!
Aleyna'yı al, Aleyna'yı. Aa şu kızı al oğlum. Hapishanedeki kızı al.
Hayır hayır.
Aa aa.
Ne yap bin sen ona ben.
Aa ben.
Ben bıraktım onu, kontrol edemiyorum, zormuş.
Uyuu.
Hayır!
Lan bozuldu Allah belanı.
Hayır!
Hayır öldüm.
Hayır. Ege sadece biz kaldık.
Aa Kiraz bak sen oradasın.
Neredeyim?
Bak şurada görüyor musun?
Atlayın.
Oğlum ben sizi nasıl izleyeceğim lan?
Ha aynen.
Oğlum ben beş tane speed ayakkabısı aldım.
Bak bir ikinci çıktı ya, ikinci çıktığı için sen ikinci oldun, oradasın bak.
İlker nereden alıyorsun? İlker nereden alıyor?
Gel oraya gidelim.
Ben olurum.
Ha buradanmış.
Bu ne oğlum? Lan. Hayır adam kılıcı var. Ya nasıl?
Ben kaçtım.
Göstermedi yukarıda bir şey. Zaten gideceğim adada da şey çıktı.
Oğlum niye alamıyorum ben bunu?
Bakın kiraz ikinci oldu diye bu çıktı. Burada kiraz var. İlker, şş, İlker bak gel bir yanıma gel. Bak yanıma gelin. Bakın şu kiraz.
Hangisi lan?
Bak şu kiraz.
Aa, aa,
Evet.
İkinci oldu.
Kanka ikinci olmuş, ikinci olmuş.
Hayır ikinci olmadı. İkinci çıktı diyor, ikinci oldu.
İlker kanka orada bir dursana, bir şey deneyeceğim.
Banana, banana, banana.
Banana.
Banana da banana, banana da banana,
<laughs> Bu.
Banana banana.
banana da banana.
Pek.
Banana da banana, banana da banana.
Ben açmadım mı ya? Ben sandım.
Banana.
Benim sandığım vardı. Wardrobe'da mı?
İş. Pek değil mi?
Bu adam da her şey...
Aa ben sürüyorum lan, ben sürüyorum.
Bu adam da her şeyi paralı yapmış be.
O da iyi para kırıyordur ha.
Benim eşyalarım yok.
Para. Evet, sonunda bu bu
Kanka kiraz.
Bakın.
bura, sonunda bu boruyu oturabildim.
<laughs> Ya adama bak.
Oğlum bu oraya oturmayı çok seviyorsun. Oo kirazda bir şeyler çıktı.
O boruyu bütün hediye sokacağım.
Birinci oldum, birinci oldum, birinci oldum.
on ikinci oldum, on ikinci oldum.
O şimdi kiraz bakın orada kiraz.
Ben yirminci oldum amına koyayım.
E, ben ben kaçıncı oldum? <laughs> Onuncu oldum ben.
Ben yirminci.
Birinci oldum.
Beyler kaç kaç el sonra kapatalım?
Bilmem.
Son elimiz olsun, son elimiz.
üç el, üç el sonra kapatalım bence, üç el.
Yok, son elimiz olsun.
Aynen bu son el. Bu son el aynen benim.
üç el.
Evet bu videoda bu, bu son el. Evet herkes uyanıyor.
İyi tamam.
Aa kiraz.
Bu sonra ise Z'ye bastım.
Çap gelme sakın sakın ilerleme. Sakın ilerleme. Aa, öldü kız.
Yanına geldim. Yanına.
Yürüyüp sağ, sen hızlanmışsın beraber. Kar ya.
Hiçbir şey bilmiyorum ama.
Kiraz kanka yanına geleyim mi?
Yok.
Aa, oğlum burası buzlandı.
Gel şu şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Karşıya.
Buraya.
Şu, şurada bir ateşli çocuk var.
Hayır hayır oraya gitmeyin, vurabilir.
Şurada. <laughs>
Ne oldu lan? Bir şey düştü yere.
No! Ölmek istemiyorum.
Hayır. DarkMoon.
İnşallah bir...
Öleceğiz de öleceğiz nedir?
Kardeş ben sana hala Thomas Shelby demek istiyorum.
Aa, öldü.
Thomas Shelby'cim.
Ben Thomas Shelby'im kanka.
Oğlum adamların hepsi hortumdan başlattı ya.
Sen <laughs> ya ne yapıyorsun oğlum? Gelin buza gidelim.
Haydarinna ayna.
Ve ben buraya gittim.
Durun lan geldim.
Beyler diğer adaya gittim ben.
Ben de böyle.
Hayır!
Ulan.
Hayır!
Hayır.
<laughs>
Roketlerinle geldim.
Aa kafese girdiler.
Hapishane
<laughs>
Oo, son anda kurtulmuşum.
oldu orası.
Neler neler neler. Hadi bu elde dördümüz de dereceye girelim. İlk dörde girelim.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ben burada kalacağım, burası güzel.
Aa,
Ben de burada kalacağım.
ben buraya gittim.
Ben de burada kalacağım.
Herkes buraya geldi yalnız. Burada bir şey olursa.
Oğlum herkes buraya geldi. Kesin öleceğiz bak.
Oo, bana baksana.
Yüzde yüz eminim.
Bak kesin bir şey olacak burada.
Ben nasıl yaptım?
Of, diğer adaya gitti beyler.
Onlar korktum ya.
Oh iyi biz kurtulduk, iyi biz kurtulduk lan. Aa adam yanıyor lan.
Aynen adam ya.
Adam cayır cayır yanıyor. Su getirin lan.
Aa, tamam buraya gittim.
<laughs> Filan hayır. Hayır.
Ben en küçük adadayım.
Fake yersin.
İfala. Aa adam ate Alev adam oldu.
Aa ben de yanıyorum lan. Ben de yanıyorum bak.
Alev adam.
Anam.
Ben de yandım.
Beyler bu adı.
Kiraz kanka bizi öldürme la.
Aynen.
Oğlum ben bir şey yapamam ki bununla. Efekt bu efekt.
Aa, tamam ben geldim.
Kay kay.
Ne diyorsun lan?
Bu adaya çok şey oldu.
<laughs>
Ondan ben buraya geldim. Burada bir şey olmaz pek.
Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz lan.
La.
Ne oldu?
Hey.
Aa yanardağ çıktı.
Aa yanardağ çıktı aynen.
Öldü.
Lan öldüm.
İkisi de öldü. Nail'ler.
<laughs> Öldük ya.
Aa ben tekrar doğdum.
Hoppa.
Ben tekrar doğdum.
Ya. Neyse.
Aa ateş adam.
Ben izle.
Aa ateş adam.
Ateşten bir adam.
<laughs> Yok sucu adam.
<laughs>
<laughs> Yanar yanardağ kafes yaptılar ha.
Sucu adam.
Aynen.
Yanar dahi mapuslar.
Biliyorsun, siz biliyorsunuz değil mi? Ben öldüğüm bütün yerleri keseceğim.
Ya oho.
Oho.
Geliyorum. Al al al.
Oğlum ben beş tane speed şeysi aldım. beşini de bitti amına koyayım.
<laughs>
Aa adam kesiyorlar.
<laughs>
Önümüzde adam kesiyorlar.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Hamdi doğrama mı?
O ne alaka?
Kaç kişi kaldı lan? Kaç kişi kaldı?
Ee, siz kaldınız, bir de karşıda birileri kaldı.
bir, iki, üç, üç kişi kaldı. üç kişi kaldı.
Karşılar altı kişi.
Altı kişi kalmış. Altı kişi kalmış bizle birlikte.
Bizle birlikte.
Aynen siz siz üçünüz kaldınız. Tırırı.
Aynen.
Adamın ismi Kral Gelir.
Yaşayacağım.
Ne kadar mantıklı bir isim.
Wow.
Cemil Pro videoya çıktın kanka.
Kralınız gelir.
Cemil Pro videoya çıktın.
Yeah yo Cemil itelim.
Hadi o on Robux verip geri geliyorum falan.
Aa e, Kiraz birinci lan. Üstte dans ediyor.
Evet, Kiraz birinciydi.
Kanka. Oo tamam bizi almadı. Kaç kişiyiz lan?
Baksana adam.
dört altı.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben karşı adaya geçeceğim.
Ben de.
Aynen beyler, bence de oraya geçin. Neden bilmiyorum. Ben oraya geçin.
Çünkü bu adaya hiçbir şey olmadı uzun süre.
Koş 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 koş. Allah
üç,
Ah
Allah Allah Allah.
iki, bir.
bu adaya bir şey olmaz.
Bir yan lan. Yan be.
Kardeş gider misin? Ben izliyorum. Ben izliyorum, git. Git.
Git Cemil seni
Oy
Ya ben
aşağı atacağım.
yanına Lan beni itmeye çalışıyor bu.
izleyeceğim, git.
Düşüyordum aslında.
Cemil'i itelim hadi, Cemil'i itelim.
<laughs> Cemile itini. Allah belanı beni istiyorlar. İstiyorlar.
<gasps> Bu ne lan, koşun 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 koşun.
Koşma İlker gel gel biz ölmeyeceğiz ya.
<laughs>
Ulan çocuk <laughs> çocuk söylesenize gitmiyoruz diye.
Hafsa.
Kesin bizi alacak.
Evet beyler. Aa, almadı.
Bismillah.
<gasps> Almadı da oha iç,
Ada yanıyor.
Ada, adamı diğer adaya attı.
içimizden geçecek.
Aa beyler.
Koşun abi koşun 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 koşun.
Koşun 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 koşun.
Allah belanı verme. Koş koş.
Koş.
Koş koş. Aa, ada yandı amına.
Kurtuldu kurtuldu kurtuldu.
Beyler bir şey diyeceğim. O ada giderse yalnız adam kazanacak.
Evet lan. Biz niye buraya geldik?
<laughs> Aa, adam gitti.
Harbi ya.
Aa adam gitti. O adam gitti.
Oh be.
Ya, <laughs> attı diye.
Aa kaç kişi kaldık? Dört kişi.
beş.
Kaç lan?
beş.
Beş değil mi?
beş beş.
Beş kişi yaşasın.
Şu an bu
Ben buraya abi. Ben buraya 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 buraya.
Ben de ben de.
cam olan adada y- yangın var.
Oğlum biriniz ölün lan artık.
Aynen be ya. Yaz Kiraz diğer adaya giderse sen kazanıyorsun.
Evet lan.
Aa!
Aha geçmiş olsun.
Ya yine arıyor bu Türk Telekom.
Geçmiş olsun.
Ben geldim. Aa kurtuldum ben. Ben kurtuldum.
Ben de kurtuldum.
Abi ben öldüm ya. Ben öldüm.
Aa, ben kurtuldum. Kurtuldum.
Ben kaçıncı oldum?
Kiraz'ın odaya düştüm ben.
Bu oyun en iyi Kiraz oynuyor beyler. Ya diğer adaya siz gideceksiniz. Acaba hepiniz aynı anda eğlenirseniz ne olur?
Bir şey diyeyim mi? Bence bu odaya bir şey olacak.
<laughs> Bence sizin adaya bir şey olacak beyler.
Ah, aha geçmiş olsun.
Aa! Aa.
Mis. Bir şey diyeceğim.
Ne ne güzel.
Artık bu odaya olacak.
Aa, level up.
Ben neden üçüncüyüm?
Ben yine birinciyim abi.
Yo değilsin. Dördüncüsün.
Sen dördüncüsün.
Ama bak burada birinci olarak gözükmüyor mu? Baksana aha. Zıp oynuyorum ben şu an.
Aa, ben niye? Allah'ım ya.
Aa.
Bana ne?
Oo bana sandık geldi lan.
Bana da sandık geldi.
Bana da geldi mi?
Ama nereden aşağımızı bilmiyoruz işte.
E, şopa gir şopa.
<laughs>
Neyse kapatıyoruz.
Hadi bay bay.
Hadi.
Hadi arkadaşlar
Like
Bay bay.
hepiniz bu
atmazsanız kirazı yeriz. E, e, şey,
Ee, o yirmi like gelirse
<laughs>
Mehmet'i de keseriz.
küfür etmeyi bırakıyorum. yirmi like gelirse küfür etmeyi bırakıyorum.
Tamam tamam. Şş, tamam. Bu zor günlerde kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. İnşallah Alt F İnşallah Alt F, F dokuz kapatır videoyu başlatmaz.
Koronavirüsten kaçın. Koronavirüsten.